Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün
Sizlerle birlikte.
uzun zaman oldu. Brawl Pass alacağız şimdi. Evet, sizlerle birlikte almadık. Ya, önceki sezondan biriktirdim. 200 elmasım vardı bildiğiniz üzere. Yani yeni yeni biriktiriyorum. Şimdi alalım direkt. Direkt alalım. Tamam. Evet, buyurun.
169
Evet. Diğerini alsak da bir şey fark etmiyor. Bak mesela. Ha, aldı lan direkt.
Brawl Pass.
<laughs> Brawl Pass. Şimdi normalde bizim şeyimiz. Da dur abi ya. Ama güzel kostüm ya. Kostüm çok güzel. Denemeni tavsiye ediyorum.
Bunun karakterin ismi ne Murat?
Daryl.
<laughs> He?
Daryl.
Daryl.
Bak, normalde kutu açılım yapacaktık ama şey.
Mor mor.
Şimdi kutu açılım yapmamız için bir mantık yok yani.
Kutu açılımı yapmayacağız.
Çünkü neden? Hadi açalım. Bakın mesela bunu verdiğim zaman verecek karakterim yok. Yani çıkacak bir karakterim olmadığı için biz de 30'daki Rafi'ye kadar bekleyeceğiz. Çünkü Rafi'yi açmak için 30. kademeye gelmemiz gerekiyor.
30'da üçlü dörtlü combo yapacağız anlayacağınız.
Yani şöyle diyeyim, 30'a kadar biz bu kutuların hiçbirini açmayacağız. 30'da direkt geldi gibi bu rafı, Albay Raf'ı maxlayacağız.
Albay Raf.
Evet, Kolonel Max diye ama Albay Raf. Karakter güzel bir karakter.
Evet Murat'cığım, şimdi istersen bir kostümle oyna.
Bravo. Aa, benim sevdiğim tabii görevler de geldi buraya, bak iyi. Güzel. Yarın da görev gelecek buraya. Güzel. Ne yapacağız? Aa, kostüm. Kostüm çok iyi ya.
Kostümle bir oyna.
Hani kostümün atışı çok iyi.
Karaktere yeni bir bakış açısı getirmişler gerçekten.
Ya şey, ben kostümleri seven biri değilim.
Beğendim.
Yani
Evet, Murat hiç kostüm almıyor. Tamam, ben tam tersi böyle ışıltılı şeyler severim.
gidip de mesela burada bir ama şey alacağım. 10.000 yıldız puan yapıp o karanlık Mecha Crow'u alacağım. Karanlık mıydı?
Arkadaş Crow hastası. Bayağıdır çıkmayınca dert oldu.
Bana Crow kaç bin kupada çıkmıştı? Siz de beraber çık.
20 bine yakın.
Yani o zaman YouTube'daydım yani, öyle düşün.
20 bin mi? 21 binde miydik? Pek demek ki daha fazla. <laughs> 21'de falan ya 21'de falan biz Crow çıkarmaya çalışıyorduk yani.
Yani yeni şeyler de mesela bak, en sevdiğim kostümlerden bir tanesi de şu virüs 8 bit. Acayip güzel mesela.
Sen 8 bit sevmezsin ama.
Yok, çok severim, güzel yani.
Kostümü seviyor, 8 biti değil. Yanlış anlaşılma olmasın.
O kostüm çok güzel. Yani
Uykum geldi ya Murat, niye böyle oldu ya? Ay.
birkaç tane böyle sevdiğimiz kostüm var. Onlar güzel. Şimdi direkt şey yapalım.
Bir birebirimiz yok mu be Murat? Hadi be bir birebir.
Birebirimiz 600 kupa. Sezon bugün yenilendi.
Birebir bir birebir. Bize böyle güzel bir haşim bir birebir.
Kolezyum. Şimdi ne alalım? Güzel dondurma hızı 5 saniye 2 katına süper gücünü doldurma diyor. Saniye boyunca.
Hadi oğlum ne yapıyorsun?
Dur oğlum, bakmadım.
Bakmadın mı bunlara? Sen nasıl bir... Ya bu nasıl bir e-spor oyuncusu ya? Murat e-spor oyuncusu yaptık.
Bir saniye.
Ya kardeşim oyun oynarken zaten atamıyorlar. Niye böyle bakıyorsun ki? Niye şey yapıyorsun yani? Ben anlamıyorum ki.
Dur gitme. <laughs> Şimdi Bak kostüm mesela çok güzel. Bak kostüm ateşine baksana be.
Bu kostüm yapıyor bu ateşi.
Evet.
Oğlum vuramadın lan adama.
Vuramadım ama ben çok güzel sıkıyor. Adama değiyor, fark ettin mi?
Aa, bug'a girdi ha, şaka gibi.
O şimdi uçsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Var ya. Sana bir uçarsa hayatın kayar Murat. At at at, ulti at, ulti at, bekleme. Bir şey söyleyeyim mi? Adam oynamayı bilmiyormuş ha.
Evet fark ettim. <laughs>
Ben falan olacaktım orada. Direkt üstüne tık diye inerdim böyle. 8 bit geliyor. Kanka az önce senin şeyini yaptık ya.
Adam bütün mermileri değdirir mi ya?
Oo. Hadi lan.
Ortak olalım, gel ortak olalım şöyle.
Hayır olmayalım oğlum bak. Bunda hiç ortaklık göz yok bak. Agresif oyuncular da ortaklık olmaz.
Gel tamam gel bak, gel ortak olacağız, sıkma bana. Bak sıkma.
Aa, solunda biri var bak.
Ben bunu satarım ha.
Satma oğlum, dur o bir.
Satayım mı lan?
Satma.
Satayım mı? Lan dur sık.
Bak o seni sattı. <laughs>
Şimdi benim ona vurmam.
Kaç kaç kaç. Oo.
İkisi ortak oldu. Ya gel ortak olalım.
Herkes ortaklık teklif ediyor. Bak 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 bak, çılgın.
Bro şey Devon şurada bir yerde ha koltuğa girmiş.
Dikkat et koltuğa.
Gel beri.
Almasın aklını.
Oğlum 7.yim şu an, çok sıkıntı. Oğlum orada o adam varmış lan.
Oo, Frank var orada.
Ha şey bu.
Alırsın lan onu.
O şey o.
Klon mu? Vuruyor mu?
Tam korkutuyor. Ha sen.
Oğlum ölmedi lan. Çılgın.
Sonra?
Ondan sonrası 11 kanka. Oo, 7 olmuş var ya, o seni harcar ha, haberin olsun.
Harcar. Da ben ona giderim de basarım ben ona.
No, dur dur dur, o bassın ilk önce.
Yok yok. O ona bassın. O onun şeylerini alırken.
Oğlum ne yaptın lan? Oo, bir şey söyleyeyim.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Orada çok iyi topuk atıyordun ha. Geri dönmeseydin.
Ama var. Ha geri dönmek değil. Şeyin koltuğun ultisine yakalandım ben. Ama güzeldi. Güzel bir oyundu. Oynamak ister misin?
Artı 6 aldım. Ben mi? Ben bu kupalarda neyse oynayayım.
600 kupa.
Ya uzamasın video. Bence gerek yok ama.
Ama güzel karakter yani. Şimdi şey o.
Bununla mı oynayacağım? Ben bununla senin gibi oynayamam ki.
O zaman bak kupa kaybetme, sırf sen şey yap diye burada oyna. Bu da hesaplaşma. Burada kupa kaybetmiyorsun.
Bunun olayı ne?
Yani bunun bir olayı yok. Harita çok kötü bir harita.
Abo bu ne lan?
<laughs> O kutuları alman lazım.
O kutuları alman lazım derken nasıl alacağım ben bu kutuları?
Yakından al, yakından. Evet güzel. Of nasıl kasıyor ama. Hepsi sana sıkıyor.
Ay durun lan. Yo, cas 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 kale. Oha.
Bekle bekle, canını doldur. <laughs>
Ama bak bana bekle dedim bak. Bu çocuk hep böyle yapıyor. Ben burada senin yüzünden öldüm ya.
Dur canım sakladın.
Ben orada sıkacaktım kafasına bir tane.
Tamam tamam yeter yeter.
Ya 6. oldum ya. Bak böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya.
Sıkıntı yok, kupa kaybetmedi.
Ben bu oyunu bu yüzden oynadım.
Ben sana güvenip bu yüzden vermiyorum oyunları. <laughs>
<laughs>
Güzel oyundu. Şimdi
Ben en güçlü olduğum zaman karakterimin 0 kupa olduğu zamanlar. Zamanlara bayılıyorum.
<laughs> Brawl Pass'imizi açtık. Çok yakın bir zamanda kutu açılımı da geliyor. Ama var ya, size öyle bir kutu açılımıyla geleceğiz ki.
Mesnevi'den ders aldım.
Yani dur bir dur. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Öyle bir kutu açılımına geleceğiz ki bunlar gibi 2-3 hesap düşünün.
Ağzına kadar dolduracağız. Böyle kutu açılımıyla bir devrim yapacağız. Evrim değil devrim. Neyse tamam, uzatma.
Diğer izlediğiniz kutu açılımlarını unutacaksınız.
Tek kutu açılımı.
Videomuz buraya kadardı.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bu dedi kendi bile inanmadı.
Ne o?
<laughs> Diğer kutu açılımları unutacaksınız.
Unutacağız.
Laz burada meydan okuyoruz.
Düştü mikrofon.
<laughs> Mikrofon bizde kal hadi.
Hadi görüşürüz.